Başkomiserim, biz niye geldik buraya? Engin bu cincir mıdır mincir mıdır Bunlardan bir kurtulalım hele bir ya. Şu halimize bak. Ulan ne karizma kaldı ne bir şey ya. Hadi sen her sabah kafasını danaya yalatır gibi evden çıkan çok mavi memolisin. Yani sana oluyor, yakışıyor. Ama benim gibi bir çukurova çocuğuna ters. Oğlum bu kadar teknoloji bizi bozar. Cık. Bırak şunları bırak gel. Koşumları kaydını al. Teslim al bunları tamam mı? Hem de siz başkomiserim. Her boyayı boyadık. Bir fıstık yeşili kaldı. Şimdi ne yapacağız başkomiserim? Şimdi... Belgin'le buluşacağız. Belgin? Belgin... Benim en vefalı ve ölümsüz aşkım. Belgin dur kulağı tanımıyor musun? Tanıyorum başkomiserim tanımaz olur muyum? Ha. O zaman önünü ilikle. İlikle ilikle hadi. Hı. Hazır ola geç nefesini tut. Enge. Çok özel bir hanımefendinin huzuruna çıkıyorsun. Böyle herkese nasip olmaz ha bu tanışma. O yüzden hafızanda tut. bizimle çıktıktan sonra fark etmiştim bunu buraya. Sağ olsun çocuklar haftada bir marş bastılar. Motor canavar gibi. Bizim cincira mincira ihtiyacımız yok oğlum. Görev aracımız bu bundan sonra. Oğlum arada çareler tükenmez. Nasıl? Uyar mı? <laughs> Uymaz mı başkomiserim? Maşallah. Hadi. Hadi. Yürü. öyle girdim öyle bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle ipi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin inadım inat giderim tersine dilim federim yol uzun be pek dikenli, çok uzundan ben tükendim yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım havare gezdim, bak ne hale geldim kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum nokta koyduk gitti her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engellettiler var bir korkuları bu yerli plaka korkutur Herkes sanar dengimdir kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var Eski hali yok ne olacak Geldiğim yer hep gürültü Pek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı Benimle raks edenlerin kaçında var gibi Birçok çakal rapin önünde tek bilek Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler Yalan ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki Yükselen ben değilim, alçalan duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çektik Bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik buna tanık olan her genç tarihi bu en az katta Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar Ne at ne de sanır kalır ve unutulur gidersin Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak oh, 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 oh. duvarlar Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak Çok belli bariz Makas alır kızar yanaktan erkeklerse diz Farklılaşma çabası içine girdi herkes Ghetto'larda bile moykan var oğlum Her bir kafada farklı ses farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler Ellerinde boş bir defter Yazıldı aynı şeyler Daim kullanıldı aynı renkler Anlaşılmaz boş resimler ve de belli ineceğin o katta Birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli olmaz Kaçar gider yanından herkes Zaten biz birer hiçiz Şayet bu böyle olmasaydı Unutulur muydu o eski sesler Bulut olursa yağmur beklenir güneşli günler çok yakın ve rüzgarın hep esti Kısa bir not Sazın içinde şeytan yok 77 Üsküdar yani bu plaka yerli Plaka geldi bak Zırtı terli çok ve başı dertli Vah eski hali yok ne olacak Ooo oh. bak Sırtı telli çok ve başı dertli vah Eski hali yok ne olacak wow, wow. Ola gelsin. Sağ olun. Sağ olun başkomiserim. Samet değil mi? Evet başkomiserim. Ne oldu Samet? Evde sular mı akıyor? Yok. Akıyor. Ha, anladım. O zaman bakkalda jilet falan kalmadı. <laughs> Nasıl başkomiserim? Uyuklar diyorum Samet. Hala yerinde duruyor. Ha, evet e başkomiserim. Bu sabah baktım aynaya. Elime aldım makası. Keseyim diye. Ha, sonra kıyamadım kesmeye. Kaç yıldır burnumun altındalar. Çok alıştım biliyor musunuz bu halime? Bıyıksız bir acayip olurum diye korkuyorum. <laughs> Düşünsenize beni böyle bıyıksız. <laughs> Annem bile tanıyamaz beni. <laughs> Çırılçıplak hissederim kendimi. <gülüyor> ben gülüyorum ilk koçum. Ee, Yok. Ee, gülmüyorsunuz başkomiserim. Bence sen kıy o bıyıkları. Yok, kıymayayım ya. Kıy, kıym. kıy. Kıymayayım, kıymayayım. Ya sen kıy, bana güven. Zaten başkasından ödün çalmış gibi duruyor yüzünden. Evet. İğrenç duruyor ya. Ya Samet, ne bıyı? Yemişim buyu, sana bir şey olmasın. <laughs> sen beni dinle Samet. samet ben evden çıkarken biri benim ne giydiğimi sana ihbar mı ediyor Yo. I'm gonna